Hepinize merhabalar arkadaşlar. Akşam akşam niye çekiyorsunuz diyeceksin. Cover bu akşam çekeceğim. Canım istedi. Aklıma gelince çekiyorum coverları. Yani ne şarkıyı söylesem gerçekten güzel mi diye düşünüyorum. Sonra da karar verdiğimde çekiyorum. Ve işte evet, gidiyor musun Yasir Miy? <clears throat> Sor adım şimdi, kalbimi ben sana kapattım. Dün gece gördüm seni, hislerini duydum, uzandım. Ben güçlü biriydim, bir tek sana yenildim. Senle dünyam karardı, eskiden iyi biriydim. Şimdi durdur zamanı ya da yık yok et bu kararı. İçindesin görmezsin zararı, ne olacak şimdi? Gidiyor musun? Bu kez ağlama. Günlerim artık odalara sinmiş kokunda kaldı aklım, gidiyor musun? Bu kez ağlama. Günlerim artık odalara sinmiş kokunda kaldı aklım, biliyor musun? Son kez güldün bana. Gelmek istedim, atkımı aldım, gururu attım, ucuz yırttım. Gidiyor musun? Bu kez ağlama. Günlerim artık odalara sinmiş kokunda kaldı aklım, biliyor musun? Son kez güldün bana. Gelmek istedim, atkımı aldım, gururu attım, ucuz yırttım. Evet arkadaşlar, cover'ım bu kadar kısa tutmak istedim çünkü hepsini söylemek istemedim. Başım ağrıdı gerçekten. <laughs> Şimdi diğer cover'ım için yani ve vloglarım için, bu cover'dan sonra zaten vloglarım gelecek bu hafta. Yarın onları yayınlamayı düşünüyorum. Akşam gece vakti ya da yok, Cuma günü yayınlayacağım onları. Son kez Cuma günü, sonra yeni video zamanları belirledim. Onu da bir ayrı videoda açıklayıp o video zamanları içerisinde sizlerle yüklemeye başlayacağım. Ve evet, dediğim gibi like Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Uykum gelmiş. Like atın, abone olun ve yorum yazın. Like atın, yorum yazın ve abone olun. Abone butonunu lütfen patlatalım. Çünkü bu videolar gerçekten çok izleniyordu, coverlar. Gerçekten bir kere cover video atmıştım. 55 izlenmişti. Ya tamam az ama <coughs> ileride yani daha çok izlenir. Ve daha çok cover çekeceğim bu akşam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olun, like atın, vloglarımı izleyin, yorum yazın. Ve lütfen kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Mua!